Kardeşim, ne yapıyorsun burada?
E, arabanın hazırlanmasını bekliyorum. Çiftliğe gideceğim. At binmeye.
At mı? Nereden çıktı bu kadar işin arasında?
Çerkez düğünlerinde gelenekmiş. Gelin ata binmek zorundaymış.
Vay be, çok havalı he?
Ama benim ödüm patlıyor. Atı dizginleyemezsem, beni üstünden atarsa ya da ne bileyim kaçarsa benden ne yaparım?
Öyle olursa çok komik olur kardeşim he? Valla gülersin, ne yapacaksın başka? Ya şaka yapıyorum. Sen her şeyi becerirsin kardeşim. Bir de bence dua et, eniştem Afrikalı değil. Yoksa fil binmek zorunda kalırdın. At filden daha küçük en azından, öyle düşün. Allah korusun. Ya fil seni ezerse ne olur?
Ne diyorsun Musa?
Gül diye şaka yaptım. O kadar korkma, eniştem sana yardım eder. Sakin ol, tamam mı?
Evet. O şirkete gitti. Hem iyi ki gitti. Beceriksizliğimi görsün istemiyorum.
Araba hazır. Şoför sizi bekliyor.
İyi çalışmalar kardeşim.
Burada çene çaldığına göre boşsun. Sana bir iş vermek lazım. Beni takip et.
Bu taraftan Hira Hanım. Ders yapacağımız alan arka tarafta. Daha önce tecrübeniz olmuş muydu?
Hayır, o yüzden biraz gerginim. Biz biraz da çekiniyorum açıkçası. Ee, siz mi öğreteceksiniz?
Hayır, ben seyisim. Sizin için çok iyi bir hoca ayarladılar. Yalnız nasıl söylesem biraz huysuz. Bu söylediklerimiz aramızda kalsın, olur mu?
Ee, tabii tabii söylemem.
Hocayı kızdırmamaya çalışın. Hocanız orada.
Merhaba. Hira ben. Yeni öğrenciniz. Ee, ben ilk defa ata bineceğim. Daha önce hiç binmedim.
Ama sen işe gitmiştin hani. Şimdi burada nasıl?
Evet.
Orhun Bey, az önce Şevket Bey aradı. Eşiniz binicilik dersi için gelecekmiş. Hangi atı çıkartmamı istersiniz? Sizinkini mi yoksa başka at mı verelim kendisine?
Seni böyle önemli bir günde yalnız bırakamazdım. Atla maceranı da kaçırmak istemedim açıkçası.
E, macera derken?
Sonuçta ilk kez deneyeceksin. Olacakları kaçırmak istemedim. Hem benden daha iyi bir öğretmeni nereden bulacaksın?
İyi bir öğretmenim diyorsun. Birazdan göreceğiz.
Çerkezlerin atlar konusundaki şöhretini hafife alıyorsun galiba.
Ne şöhretiymiş o?
Biz evlenmek için kız kaçırırız. Ama sadece kızları değil. Göz koyduğumuz atları da kaçırırız. Eğer usulüyle kaçırırsan o at senin olur. Herkesin de saygısını kazanırsın.
Cezası yok mu yani?
Yakalanmazsan yok.
Beni de kaçıracak mısın?
Seni kaçırmama gerek yok ki. Kaşen olduk biz seninle.
Evet, doğru. Kaşen olduk. Konuşup birbirimizi tanıdık.
Ama çok istersen yine de küçük bir macera yaşayabiliriz. Neden olmasın? Atarım seni atımın terkisine, uzaklara dört nala kaçarız.
Yok, e, kaçırma sen benim. Ben uslu uslu gelirim.
Ne oldu? Korktun galiba.
Yo, korkmadım.
İstemiyorsan binmeyebilirsin. Gerçi o kadar kitap hatmettin. Bunun bizde ne kadar önemli bir gelenek olduğunu da öğrendin artık. Ailenin Çerkes tarafı yadırgar tabii. Annemi hiç saymıyorum bile. Ama yine de sen bilirsin.
Bineceğim.
Sonradan vazgeçmek yok ama.
Vazgeçmemi çok istiyormuşsun gibi geldi bana. Yoksa güvensiz olan sevgili öğretmenim olmasın? Acaba öğretemem diye mi endişelendiler? Merak etmeyin hocam, ben çok iyi bir öğrenciyimdir.
Hocam biraz huysuzdur ama.
Hocam ne kadar huysuz olursa olsun iyi bir öğrenci olup o ata bineceğim.
O zaman bu taraftan. Hazırsan başlayalım.
Ee, hazırım. Başlayalım.
Gerginsin. Vazgeçmek için geç değil. Acaba işten mi sen mi?
Gergin falan değilim ben. Ama sen hala yapamayacağımı düşünüyorsun sanırım.
Yapamayacağından değil de ilk defa bineceksin sonuçta. Tatsız bir durum olmasın.
Asıl bu noktaya kadar gelip dönersem tatsız olur. En zor kısmı karar vermekti. Verdim.
Ama yapamazsan üzülme. Ata binemesen de güzel bir gelin olacaksın. Evlendikten sonra geliriz. Acele etmeye gerek yok. Sindire sindire öğrenirsin.
Bu düğün dört dörtlük bir Çerkes düğünü olacak. Hatta en Çerkes düğününden daha da Çerkes olacak. Kimse de kelime edemeyecek.
Kararlısın. Tamam. Ama neredeyse rafa kalkmış bir adet için gelinimin zarar görmesini istemem doğrusu.
Ölmek var, dönmek yok. Değil at, zürafa, fil ne olsa bineceğim. Gelinin şu an her şeyi göze alıyor. Sen beni merak etme, bana bir şey olmaz.
Sen çoktan Çerkes gelini oldun bile. Ne o? Vaz mı geçtin? Eve dönelim istersen, arabayı hazırlatayım.
Gerek yok. Belki de eve atla dönerim. Belli mi olur? Ne yapıyorum ben? Neyi kanıtlamaya çalışıyorum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.